Acayip ot işte. Bıraktı. Ota girip kurtarıyor. Aha. Çok acayip basıyor ya. Turna bu ya.
Turna mı?
Turna. Hadi git. Evet arkadaşlar. Hayali Balıkçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sabah suyu turna ve perch avı yapmaya geldim. Daha ilk atışta ufacık bir turna geldi. Maalesef de kötü yutmuş ama inşallah kurtarmak için dikkatli bir şekilde çıkardım. O da gitti. Bakalım neler yaşayacağız. Çok aşırı rüzgarlı bir hava var. Rüzgarın almadığı şu an tek bölge burası. Buraya geldik. Buradan yine silikonlarla çoğunlukla deneyeceğiz. Babam var, Halil abim var. İnşallah güzel, keyifli bir av yaparız. Güzel boylar almak nasip olur. Her av öncesi <laughs> temennimiz bu. Çoğu zaman gerçekleşmese de. Büyük balıkların peşinde koşacağız. Şu an ava tavın silikonuyla başladım. 42 milim. Böyle limon rengi. Bunda glow özellik de var. Bakalım, çok sığ bir bölgedeyim şu an. Hemen böyle yukarıdan yukarıdan çekiyorum, yosuna girmesin diye. Biraz ilerledikçe bir tık daha derin yerlere geçeceğim. Sizler... Ah, bıraktı. Bir daha aldı. Sizler şimdi video başlarken arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi bana rast gelsin. Size de keyifli seyirler. Allah'tan iyi beslenen bir yer abi. Yani göl kendini topluyor. Yoksa sıkıntı. Tamam.
Olta bir yere geçmemiş ama geldi. <laughs> Yutmuş gibi böyle. Zorlanmadan çıkardı.
Evet, gel bakalım.
Ama bir tane geldi.
Arkadaşlar bugün av güzel başladı. Salıyorum. İnşallah böyle devam eder. Balıklar da büyür. Çok iyi kafa atıyorlar şu an. Vuruşlar sert. İstekli balıklar. Biz de çok şükür iyi bir saatte geldik. Daha güneş doğmadan. Videoda belki karanlık çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın.
Bunlar turna gibi aksiyon yapıyor. Niye böyle?
Yapsınlar ya, boşver.
Güzeldi ama yani ufacık balık. Şuna bak. Turna da çekiyor.
Dün bu boyları bile aradık. <laughs> Hadi git bakalım.
Daha iyi değil mi?
Oo, çok kötü yere attım ya.
Ot mu var orada?
Balık da otun içinde işte ya, ilginç şekilde. Demek ki yavaştan avlanmaya başlıyor bunlar. Ama acayip basıyor ya, kuvvetli balıklar. Hadi git bakalım.
5 santim 25.
Hadi git. Güzel mi? Yardıma gelme.
Wow.
Kepçemiz falan yok. Tamam, çok kaldırmayalım da lideri de.
40 var değil mi?
Yani olabilir.
40 santim ya. 40-41 santim mesela.
Yanaktan almış.
İyi almış ama.
Evet. Yine taban silikonu 42 milim.
Çıkarıversin sen daha yaparsın.
Tünden mi?
Hı. Sağlam almış. İyiymiş öyle.
Evet. Geriye salıyoruz.
<laughs>
Aa, geliyor abi. Peşinde.
Var mı abi?
Ben perch aldım herhalde de.
Turna mıydı o?
Demin turna da vardı ya içinde. Bu ne?
Oo, hemen aldım.
Perch. Güzel balık. Gel bakalım. İşte bu.
Hemen atar atmaz aldım.
Ama buradalar ya. Evet arkadaşlar, çok güzel. Yine tavuğun silikonu. Hadi git bakalım.
Koparma.
Daha da ileride daha da çok oynuyor. Rüzgar çıkma işte.
Ben şurada atıyorum 2 metre sağ.
Al işte. <laughs> Tak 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 alamıyor. Ha. Ah, bıraktı.
Güzel hem de kalabalık olarak.
Evet abi. Of.
Turna.
Of.
Turna mı?
Bilemedim. Of.
Alamadım.
Alamadı ya. <laughs> Abi daha. Bunlar bu perch'tü ama. <laughs> Kaçırıyorlar ama bu da çok keyifli be. <laughs> Aa, yine Allah Allah.
Turna mı levrek mi?
Abi şu an levrek dalan da. Acayip ıskalıyor. <laughs> Şuna bak ya.
Kıyıya.
Oo, Ahmet.
Turna mı?
He?
Almış almış. Turna da levreği almış.
Abi biraz bekle. Baba şunu tut.
Abi levrek, turna çok güzel.
Dur abi.
Ver onu ver ver. Ama ver.
Levreği yanına
Abi hiç şey yapma, beklesin. Çünkü kusar abi.
Zaten ağzım da sulanıyor.
İşte kusmasın.
Oo. İnşallah yine bir yerine geçer.
Ah!
Bıraktı mı?
Abi çok güzel bir şey ya.
Abi geliyor, abi geliyor. Dur abi, geliyor, geliyor, geliyor. Dur abi. Abi önüne bırak, bırak abi.
Oo.
Alacak, bir daha alacak.
Azıcık sal, azıcık sal.
Ah gitti. Seni gördü gitti ama hala orada bekliyor. Oh be. Bir yarım saattir balık alamıyordum herhalde. İyi oldu. <laughs> Balığı arıyoruz arkadaşlar. Geziyoruz. Vuruşlar çok yok. Evet. Şöyle. Balık gitti ama. Motor oil flash rengi tavun. Deniyoruz bugün. Her rengi. Güzel.
Evet. Güzel bak.
Halil abi güzel aldı bir tane.
Oo, güzel.
O güzel. Sabahtan beri Halil abi değiştirmeden halde değil mi? Tanto.
Evet.
Tanto karamel rengi devam.
Kanka.
27'si vardı herhalde.
Evet, güzel. Bak bak karşı inanılmaz balık atlıyor.
Oo. Ama onlar herhalde ya sazan ya siras.
Büyük ihtimal. Ya ama şu şey olsun ya oyun. Ondan mutlu oluyoruz.
Hadi. Aldı. Bu da güzel.
Evet abi karşıda sazan akını geldi. Bak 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 karşı gölge gibi abi.
Oh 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 oh. Bu benim bugünkü en iyisi.
Güzel bakıyor.
Çok güzel. Bu kadar da yakında aldık ya. Mücadele edemedim. <laughs>
Güzel.
Evet.
O 30'un üstü.
Ya max 30. Üstü olmayabilir ama tam 30 olabilir. Ulan balık.
Aha.
Aldı mı?
Yok abi tam aldı bıraktı. Aldı bıraktı. Aldı.
Aldı.
Ya tam ben aşağı dibe indirdim. Onlar benim hem olduğum yerin üstünde oynadı. Hemen of. Abi benim önüme at. Abi benim önüme atsana. Hemen önüme at. Hepsi birden geldi abi. Yeme saldırıyorlar şu an. Aldın değil mi?
Aldım.
Salıyorum. Mükemmel bir oynak oldu. O peşinden de geldiler. <laughs>
Hemen tekrar.
Ah, yine elime çaktı.
İkimiz de daha yeni attık.
Ah, aldım.
Aldı mı?
Oh oh oh.
Aa, güzel. Orada belki varsa. Oo, boy çok güzel.
Evet arkadaşlar çok güzel. Salıyorum.
Hadi bak, bir tane daha atarım. Hiç keyif almazsan değiştiririm.
Bak bu renk çalışıyor. Bu renkten karışık pakette yoktuysa vereyim.
Vardır. Bugün sarısını şeyle uğraştık. Bu koyu renk mi?
Bu teşekkürler. Abi bu biraz grisi, şeffafımsı.
Hı.
Tam gümüş balığı. Ben bunu direkt ayrı paket olarak almıştım.
Ya abi karşı inanılmaz hala atıyor ya. Ama bitmiyor o fazla o kadar. Bu tam.
Aldım.
Evet, suyun akını geliyor peşinden.
Oo. İşte buna da alacaksınız.
Duydu. Tamam yeni attık ya.
Bende de balık var, kusura bakmayın. Oo, nasıl korkuttu.
Of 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 of.
Nasıl korkuttu. Ay, dünün acısını çıkarıyorum.
Evet, bugün boylar güzel.
Arkadaşlar çok güzel bir balık geldi. Şöyle önce sahteyi göstereyim size. Z-Man Guppy Groups The Deal rengi. İşte çok güzel. 29 santim. Belki 30 vardır, biraz uzun bir balık. Hadi gidiyoruz. Ha. Aa, çok kötü.
Fark etmez. Önce ben de kötü attım. <laughs> O geldi.
Yok, şu şeyi çok uzun bırakmışım da atamıyorum diyorum. Nerede bu ağırlık? Burada da derinlik yine var ama herhalde.
Var, bayağı var.
Aa, kendi almış.
Aynen o taraf şey güzel.
Hadi git. Evet arkadaşlar. Bugün çok şükür güzel bir av yaptık. Sabah normalde sıfır göstermesine rağmen bayağı rüzgar vardı. Kuytu yere geçip oradan atışlar yaptık. Çok şükür avın ilk başında, özellikle ilk yarım saatinde güzel balıklar aldık. Sonrasında biraz kesti. O sırada Halil abime böyle pörcüne saldıran güzel bir turna vardı. Maalesef bıraktı sonradan. Sonrasında bu bölgeye geldik. İlk başta burada da çok vuruş yoktu ancak oynaklar başladı. Suyun üzeri durulmuştu. Şu an bakın tekrardan rüzgar çıkmaya başladı. Yön değiştirdi. Çok şükür keyifliydi. Özellikle oynakların arasından balık almak çok keyifli bir şey. Bunu yaşamış olduk. İnşallah izlerken beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler.